İngiltere, Londra, Haringey'deyiz. Burada İngilizler gurbette yaşıyor. Sizlere İngilizlerin nasıl kendi ülkelerinde gurbette yaşadığını göstereceğim. Peki ülke sahibinden ziyade <laughs> bizim Türklerin olduğu ve İngiltere'ye gelirseniz kesinlikle izlemeniz ve bilmeniz gereken yer Haringey. Aşağısı Wood Green, arka tarafı da Stoke Newington, Stamford Hill diye gidiyor. Burada gördüğünüz bütün herkes Türk, %99.9'u. %0.01'i de turist haliyle İngiltere olduğu için. Burada ayrıyeten gördüğünüz bütün dükkanlar Türklerin dükkanı. Yani herkes orada ya restoran açmış ya da diğer şeyler. Şimdi size yavaş yavaş etrafı göstereyim. Siz de böyle etrafta neler satıyor. Sol tarafta Adalı Kek var. Adalı Kek bildiğiniz bizim pastane tarzı yerler açıyor. Sol tarafta yine Türk Hava Yolları'nın bileti alabilmeniz için gereken yer. Sağ tarafta yeni açılan bir Türk kafesi Stamp Dobar diye Manor House'da olan yerin ikinci şubesi. Benim hatta çok sevdiğim bir kardeşim oranın müdürü, ilkokul arkadaşım. Buradan ona da selam. Şimdi karşıya geçiyoruz. Atmaca diye ev yapan, yani koltuk, eşya satan bir dükkan olduğunda görebiliyorsunuz. Buradaki herkes Türkçe konuşabiliyor. Yani yurt dışına gidiyorum, İngilizce bilmiyorum diye düşünüyorsanız hiç gerek yok böyle bir çılgınlığa. Zaten herkes Türkçe konuşuyor burada. Sağ tarafta Yaşar Halim var. Ne sattıklarını bilmiyorum. Hal herhalde. <laughs> Şaka, ben kendim bildim bileli o burada. Ve insanlara şeyler satıyorlar işte. Halde ne satılırsa onları. Onun dışarısında sağ köşede Devran Kitchen var. İsimler Türkçe. Şimdi isimler daha da komikleşecek birazdan. Çok komik daha isimler göreceksiniz. Sol tarafta buraya genellikle vatandaşlıkla gelen ya da farklı yollarda gelen insanlara vize veren firmalar var. Hepsi Türkçe konuşuyor. Aklınızda olsun. Burada yine Antepzade güzel böyle tatlı baklava ve bu tarz şeyler satan bir yer. Sağ tarafta Devran Kitchen ikinci şubesini açıyor bu arada. Tabii ki çok daha iyi olacak. Evet, bu sol tarafta Gökyüzü Restoran. Restoranın olduğunu görüyoruz. Hala restoranda çok güzel yemekler var. Hepsi çok güzel birbirinden. Sağ tarafta Umut Meat. Aslında bildiğiniz kasap. Ama biraz havalı.
Şimdi sol tarafta bizim vazgeçemememizin blu blu de konuşabilsem Simit Sarayı. Simit Sarayı gördüğünüz gibi bütün dükkanlar Türk. Arada birkaç tane sadece şey çıkıyor. Sağ tarafta yine farklı yerler. Gözlemeci var. Sağ tarafa baktığınız zaman Antepliler kısmı var. Onlar da yine şey satıyor. İstikbal'i burada görüyoruz. Evimiz neydi? İstikbal evimizin her şeyi miydi? Neydi?
Evet.
Sağ tarafta yine 3 tane büyük markanın kuyumcu dükkanı olduğunu görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sol tarafta Türk berberi, yine sol tarafta Antepliler döner. Burada Antepliler çok var arkadaşlar. Yani Antepliler çok eskiden beri gelmişler buraya. Burada ciğer kebabı var. Sağ tarafta kofalı var. Bir nevi aktar gibi düşünün. Bütün kuru yemiş ve diğer şeyleri alabileceğiniz bir yer. Antepliler karşıya yeni bir yer açtı. Künefeciyi karşıya taşıdılar. Sol tarafta yine Antepliler. Burada baklava satıyorlar. Efsane baklavaları var. Birazdan gireceğiz, göreceğiz içinde neler var ama şimdi ilk önce bir karnımızı doyurmaya gideceğiz. Sağ tarafta Mam Wholesale Food var. Sol tarafta ise benim geçenlerde geldiğim, ismini okuyamadığım yine Türk şeyi var. Yine sağ tarafta kuyumcu ve sol tarafta da arkadaşlar yanlış bilmiyorsam burası da Diyarbakır. Yer olarak değil, mekanın adı Diyarbakır. Bayağı güzel yemekleri vardır. Özellikle kebap seviyorsanız ilk geldiğinizde ilk gideceğiniz yerlerden biri olabilir. Sağ tarafta Dostlar Off License var. Bu ne? Bütün bizim Türk eşyalarını alabileceğiniz yer. Rosey Restaurant var. Orası eskiden Türklerin gözleme yeriydi. Çok da güzel gözleme yaparlar. Hatta şimdi oraya gidip bence bir gözleme yiyelim. Karşıda da çiğ köftem var. Şimdi ilk önce oraya gidelim, bir çiğ köfte yiyelim. Ondan sonra devam edelim. Evet. İngiltere'de canınız tantuni çekerse tantuni, çiğ köfte. Dararan daran. Sol tarafta İstanbul. Ups. İstanbul ne diyorlardı? Curtains, curtain ne oluyordu? Perde perde Türkçe. Dükkanları var. Sağ tarafta yine buraya geldiğinizde kalabilmeniz için emlak ofisleri var. Buradan da şey yapabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Evet, bir tane burada İngiliz şeyi var. Pub'ı var.
İngilizlerin takıldığı. Sol tarafta görebilirsiniz gelinlikçi var. İzmir'den genellikle geliyor. İzmir'den gelen abiye tarzı şeyleri satıyor. Komagene de açıldı buraya. Yeni bu. Daha 2 ay falan oldu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Sol tarafta yine Asi Kafe Bar var. Yukarıda da Yavuz Perde var. Yani perdeci yine. Burada. Sağ tarafta yine Diyarbakır Restoran. Benim en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Gaziantep pastacı ve 7/24 neredeyse açık olan Türk Eczanesi. Burada hastaneler çok zor oluyor randevu almak. Ayrıca buraya da ciğerci açmışlar. Antep mutfağı yeni bu. En yeni haberleri biz de takip ediyoruz. Haringey'in nabzını tuttuğumuz Akın Akın Anadolu değil Akın Akın İngiltere programı devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi sağlı sollu Türk berberlerinde olduğu güzel yerler. Ben mümkün mertebe bunlara gelmeye çalışıyorum ama kendim gittiğim tabii ki arkadaşımın dükkanı, çocukluk arkadaşım da burada. Onun da berber dükkanları var. Ben de mümkün mertebe ona gitmeye çalışıyorum. Hem onu görüyorum hem de biraz bakım yapıyorum. Bilenler varsa Rakkas, Caddebostan taraflarında. Burada da açıldı. Emin değilim aynısı mı değil mi ama adı Rakkas. En azından onu biliyorum. Türklerin yeri. Hadi bakalım. Evet, sağ tarafta dediğim gibi Rakkas mevcut. Gelmek isteyen varsa yemek yemeye Rakkas'a gelebilir. Diş hekimi burada, diş ve doktorumsu olan şeyler, sağlık sektörü bayağı bir zor. Yani randevu almanız, örnek veriyorum bir yeriniz ağrıyor, 4 hafta sonra, 5 hafta sonra randevu veriliyor. Ufak bir şey bile olsa. O yüzden çoğu insan burada Türkiye'ye gitmeyi daha ucuz buluyor. Hem de daha sonuçta vardır bir problemi ki o yüzden gidiyor. Diş, güzellik, sağlık konusunda artık sırf Türkler değil, neredeyse bütün İngiltere Türkiye'yi tercih ediyor. Neden? Çünkü Türkiye daha uyguna geliyor. Burada örnek veriyorum. Özellikle işte botoks ve diğer bu şeyler ben bilmiyorum ama burada benim Çinli ablam var. Efsane akupunktur yapıyor. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Çok iyi akupunkturu deneyin. Akupunktur. Hele özellikle Çinlilere yaptırın yaptırabiliyorsanız. Yani alanında uzmanlar. Sağ tarafta ufak bir böyle shop center gibi bir şey var. Yani bütün dükkanların biri olduğu. Genellikle retail dükkanlar var.
Ama şu an arabalardan çok göremeyebilirsiniz. Yavaş yavaş Manor House tarafına doğru geçiyoruz. Finsbury Park'ı bırakıp. Sağ tarafta Finsbury Park var. Mükemmel büyük bir yer. Yani kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Burada yine bir Türk berberinde olduğunu göreceksiniz. Sağ taraf Manor House. Ben burayı çok severim. Mükemmel bir yer. Eğer gelebilen varsa kesinlikle gelsin. Yürüyüş için mükemmel yani yürü yürü bitmiyor. O kadar büyük bir park. Yani gerçekten tekrar dediğim gibi Haringey Türklerin bölgesi teknik olarak bitti. Ama tabii bunun anlamı Türk daha yok demek değil. Sokak yine o kadar sıklı olmasa da artık 3 dükkandan biri Türkiye düşüyor. Öncesinde 3 dükkandan 4'ü Türk dükkanı iken şimdi 3 dükkandan bir tanesi Türk dükkanı. O yüzden yani bilmiyorum. Hadi gelin biraz da size yukarıyı göstereyim. Akın Akın İngiltere programı devam etmekte. Şu an size göstereceğim yer Haringey'den akşam çıkıp sabahında farklı bir şehirde uyandığım için farklı bir yer olacak. Keşke orada kalsaymışız. Ama akşam gaza gelmişim nedense. Bugün neredeyiz? Bugün Crawley'e gelmişiz. Gatwick Havalimanı'nın yanına. Ben herhalde kardeşimi göndermek için geldim buraya ama olmadı. Onun yanına uğrayacağız. Onun dükkanını ziyaret edelim bari gelmişken. Ondan sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Crawley'e geldik. Crawley böyle ufak, güzel bir İngiltere kasabası. Ben seviyorum bu tarafları. Sessiz, sakin. Gerçekten yani İngilizlerin ağırlıklı yaşadığı ve yani gerçekten buraya geldiğiniz zaman İngiltere'ye geldiğinizi anlıyorsunuz. Mesela Londra'da çok büyük bir karışıklık, yani dün göstermiş olduğum mesela Haringey'de İngiliz yok. Yani varsa da az vardır. Ama burada mesela ağırlıklı İngilizlerin yaşadığı zaten gerçekçi olalım. Londra'da yani artık çok fazla İngiliz kalmadı. Niye? Çünkü hep iş yapıldığı için buraya insanlar böyle yerlerden sürekli işte 40 dakika, 30 dakika trenle gidiyor. İşini yapıyor, akşam da evine dönüyor. Yani çünkü burada hayat çok daha ucuz. Daha demin bir dükkana girdim.
Birazdan size onu göstereceğim, videoyla çekmeye çalışacağım. Hani bilgisayarlar 50 pound, son model gitarlar 100 pound. Bunlar Türkiye'de arkadaşlar yani 100 bin lira. Mesela daha demin bir gitar gördüm. Yani Türkiye'de en aşağı 50 bin lirası vardır en aşağı. Burada adam 50 pound'a satıyor. Aslında öyle almak istediğiniz şeyler varsa buradan çok daha uygun fiyata ikinci el olacak şekilde tabii ki alabilirsiniz. Yazarsanız ben araştırmasını yaparım. Belki böyle bir internet sitesi açarız. Siz isterseniz biz oradan size getiririz böyle şeyleri. Yavaş yavaş baskına mı gitsek, ne yapsak? Hadi baskına gidelim. Arkadaşımın haberi yok tabii geleceğimden. Evet, adım adım çocukluk arkadaşımla buluşmaya doğru gidiyoruz. Dükkanın önünden geçeceğiz. Bakalım bizi tanıyacak mı? 10 yaşımdan beri arkadaşım. Şu an 35-25 sene. Bakalım kadersel buluşma ama dükkana daha gelmemiş. Evet, oturak da koymuşuz. Oturalım bari. Evet. Legend Berber. Şimdi alalım şöyle. Crawley'e gelirseniz Legend Berber'e uğramayı unutmayın. Legend Berber sizlere çok iyi bir hizmet sağlarken sağlamış olduğu hizmetler arasında saç, sakal, sıcak havlu, sonra manikür, pedikür, işte cilt bakımı, ya cilt oranınıza bakıyorlar. Böyle yağlıysa ona göre bir maske, eğer kuru bir ciltse ona göre bir yüz maskesi ayarlanıyor. En önemlisi, hiç kulaklarınızı yaktınız mı? Kulaklarınızın yakılması da tabii ki Legend Berber'de. Sizler anlamadan kulağınıza ispirto dökülerek böyle yapılan bu uygulama aslında çok böyle havalı. Ayrıyeten bunu burun kılları için de şuralar için de yapıyorlar. Ha, hazır mısınız? Hiç kulak karıştırıcı olan o pamuğu içerisine böyle ağdayı sokup böyle burnunuza sokup ondan sonra böyle bir 2-3 dakika bekletip böyle çat çat diye çektirildiniz mi? İşte eğer öyle bir şey saçmalık yapmak istiyorsanız o da Legend Berber'de. Legend Berber. Fiyatlara gelelim. Fiyatlar aşağıda verdiğim yorumlarda çağrı yazarsanız yorumlarda sizlere yüzde bence daha fazla para alır. <laughs> <laughs> Bu kuponu kullanarak buraya gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle indirim <laughs> olacak. Zaten indirim yapıyor mu onu da bilmiyorum. <laughs> Ama tabii ki Legend Berber Crawley'de tek berber arkadaşlar. Yani ötekisi yok. Diğerleri var. Hepsi sonradan burayı görünce açıldı. Tabii ki. Karşı tarafta da Rush var ama Rush kadın kuaförü. Yani dediğim gibi sizi bekleriz. Ben bir telefonumu şarj edeyim. Ondan sonra devam ederiz. Evet, uzun bir aradan sonra Haringey'de başlayıp Crawley'de bitirip Victoria'ya doğru yine Londra döneceğimiz olan bu videonun da sonuna geldik. Evet, gördüğünüz yerleri, beğendiğiniz yerleri lütfen yorumlarda yazın. Onlarla beraber daha güzel, eğlenceli videolar çekelim. Şimdi artık gelecek treni bekliyoruz. Oradan da yine döneceğiz Londra'ya. Ondan sonra bakalım ne olacak. Sizlerden gelen yorumlar üzerine farklı yerlerinde videolarını çekmeye devam edeceğiz. Ta ki o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın sevgili arkadaşlar.